Saniyelik maçlar oynuyoruz. Yendik yendik. Evet, rakip zaten saniyesi de bitti. 30 saniyelik maçlar, 30 saniyelik maçlar çok hem keyifli oluyor hem de sinir bozucu oluyor. Kaybedince internet bağlantısına bağlıyorum ben. Bekliyoruz, 30 saniyede hemen şey oyuncu bulunamıyor. Ne yapıyoruz? Görme engellilerle ilgili nasipse Arapça öğretimiyle ilgili bir kitabımız çıkacak. Sonra Kur-an'ı Kerim'de Arapça kelime aratma ile ilgili bir kitabımız olacak. Nasipse Mayıs 2025 ya da Haziran gibi. Bir yandan da maçımız başladı. Kur-an'ı Kerim'de kelime aratma son derece güzel, faydalı, zevkli. Evet.
Çok güzel. 2'de 2 oldu bak. O da kamerayı aldığımızdan mıdır nedir? Kur-an'ı Kerim'de kelime aratma, şahıs zamirleri, fiiller, halaka, efendime söyleyeyim, şeribe, ceale, feale bu tip fiilleri aratmak son derece faydalı. Bunların sonuna, isimlerin sonuna eklenen benim, senin mülkiyet bildiren zamirler aynı şekilde fiillerin sonuna da geliyor. Dolayısıyla da son derece ne olmuş oluyor? Faydalı olmuş oluyor. Bak veziri de verdi sonunda bize. Evet. Buyurun. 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 Kaybettik. 2-1. Oyunumuzu 10 dakikayla sınırlı tutalım yoksa böyle şey gibi bu. İnsanı kendine çok çekiyor. Kur-an'ı Kerim'de kelime aratmak, evet. Çok faydalı. Bilmece bulmaca gibi güzel vakit geçirmek için hem de yeni bir şeyler öğrenmek için. İşte bu vezir, kale, şah. Ne güzel oldu değil mi? Güzel. Evet, bu sefer alalım. Vezir, kale, şah. O da ne güzel denk geldi ya. 5 dakikamız oldu. Kaç oldu? 3 3 2 maç mı? Bir maç mı kaybettik?
Aldı gitti. Adama bak ya. Adama bak ya. Ne güzel yaptı ya. Saniyemiz bitti bir de bizim. Adam 11 saniyesi var daha. 30'ar saniye. Evet, hadi bakalım. Orada tam ne güzel düşündü adam. Bir şey yaptı, tam anlayamadım da. Bunu bedavadan verdi bize. Of. Saniyeye bakmayı hep unutuyorum ya. Ne oldu şimdi bu? <clears throat> Ya gittik yedik onu ya. Hayret bir şey ya. Hayret bir şey ya. Hayret, hayret. Şuraya koyacağımı şuraya koydum ya. Allah Allah. Bir de maçlarda 2-1 bizi yenmiş oldu. Ulan İşe bak ya. Teşekkür ederim. Sağ ol. Bu iyiliğini unutmayacağım. İşte bakın Vezi Şah nasıl geliyor. Şuraya bir de üzüntü ifadesi gönderelim. Sanki zamanımız çok bolmuş gibi. İşte bu. Harika oldu. Bak kendime geldim. Böyle bu gece bir güzel rahat uyuyacağım. Ya ne kaşındım. Allah Allah. Son 3 maçımız. Son 3 maç diyelim, sonra işte bu. İşte bu. Harika. Getir kardeşim. Of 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 of. İşte bu ya. İşte bu. Şunu şöyle bir geri alalım. Nasıl oldu bu oyun ya? Bak nasıl insan böyle mutlu oluyor bir anda. Mutlu olmak ne kadar kolay bir şey aslında. Bakın bak. Ne yaptık? Görmedi. Şah dedik. Veziri çekti. Şimdi ne yapıyoruz?
Şah diyoruz. Vezir buradan, fil buradan, at buradan. İşte böyle bir şey ya. Hızlı öğreniyorum.com. Bizden ayrılmayın. Son iki maç dedik. Son iki maçımızda yapalım. Son iki maçımızda yapalım. Ramazan'ın da yarısı geldi. 2005 Ramazan. Ağustos ayında nasipse Mekke'ye gideceğim. Kendim gideceğim. Nasipse, Allah nasip ederse. Turla filan değil. Evet, son maçımız. Önce turla gitmiştim. 15 tatilde. Bu sefer kendim gideyim dedim. Nasipse fiyatlardan filan da bahsederim size. Aha. Çok saniyesi vardı. Biz konuşurken daldık gittik. Otelden zaten turlar gerçi şeye götürüyor. Turlar hem Medine'ye hem Mekke'ye götürüyor. Ben sadece Mekke'ye bilet aldım. Tek kişilik odada olacak. Otelin müdürüyle görüştüm. Yemek dahil olmuş olacak.
Gördünüz mü? Bunu yapsam mattı. Tam onu yaparken bitti. Neyse, güzel yerde bırakalım oyunu. Evet. Bir sonraki oyunumuzda görüşmek dileğiyle diyelim. Şuna bakın ya. Son anda ya. Şunu yapamadık bakın. Bir daha çekelim. Son birkaç şeyi alalım. Attım kaleyi. Veziri yedi. Açtık kalenin önünü. O bir oraya kaçtı. Biz buraya kaçtık. Kaçmadık daha doğrusu. Atını çekti. Şunu yaptık ama saniyemiz bitti. Kaybetmiş olduk. Heyecanlı maçlardı. Ders videolarımızda görüşmek dileğiyle. Evet, tek başına gitmek biraz daha avantajlı olacak. Turdan daha avantajlı ama tabii turda her yeri gezdiriyorlar. Ama tur olmazsa işte Ankara'dan, İstanbul'dan ya da bulunmuş olduğunuz şehirden, bazı İstanbul'dan direkt vardı. Ben Ankara'dan aldım. Anadolu Jet'ten aldım. 5400 gidiş aldım. 5700 geliş aldım. Otel konaklaması tek kişilik oda olacak. Neyse, bundan da bahsederiz nasipse. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ders videolarında görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Nasıl kaybettik son oyunu ya? Şunu şöyle yaptık, şah olur derken, mat derken zaman bitti. Hayırlısı olsun.